Yeniçeriler. Yeniçeriler kuruluşunda tamamıyla Bektaşi Ocağı geleneğinden gelen Türkler ve Türkmenlerden oluşuyorlardı. Osmanlı'nın büyümesi ve diğer gayrimüslimlerin de yani azınlıkların da devlet yönetiminde söz sahibi olması için daha sonra devşirme yoluna gidilmişti. Kuruluşunda adları Çeri Ocağı olan bu ordunun devşirmelerin de katılmasıyla yeni sözcüğünü eklenmiş ve Yeniçeri adıyla değişmiştir. Padişahın hizmetine ait yaya kuvvetlerinden oluşan Yeniçeri Ocağı'nın birinci Murat zamanında bin üç yüz altmış ikide kurulduğunu kesin olmamakla birlikte iddia edilmektedir. Zira Osmanlı'da tarih kayıtlarının on beşinci yüzyıl sonları on altıncı yüzyılın başlarında tutulmaya başladığı bilinmektedir. Ocağın yapılmasında Selçuklular örnek alınmıştır. Yeniçeri Ocağı birinci Murat zamanında Anadolu Selçuklularındaki hassas ordu örnek alınarak kurulmuştur. Devşirme usulünün Yıldırım Beyazıt zamanında edildiği iddia edilmektedir. Osmanlı Devleti devşirme usulünü sistemli hale getirip geniş çapta uygulamıştır. Askere alınacak çocuklar Osmanlı uyruğunda olan Hristiyan halktan alınacaktı. Çocuklar arasından on iki yirmi iki yaş arasındakiler tercih edilecekti. Evli ve ailenin tek erkek çocuğu alınmazdı. Kanun gereğince asil ailelerin çocukları tercih edilirdi. Bu çocuklar Türk ailelerin yanlarına verilerek İslamiyet'i, Türkçeyi, Türk örf ve adetlerini öğrendikten ve sünnet edildikten sonra Acemi ocağına alınırdı. Burada belli bir süre eğitim gördükten sonra Yeniçeri ocağına kayıt olurlardı. Bu devşirmelerin evlenmeleri ve askerlik sanatından başka bir işle meşgul olmaları yasaktı. Devşirmeler son olarak yapılan elemeden sonra zeka testine tabi tutulurlar ve nitelikleri yüksek olanlar saray ve saltanat hizmetine alınır, bir kısmı da Yeniçeri ocaklarına asker olarak alınırdı. Kapıkulu ordusunun en kalabalık grubunu oluşturan Yeniçeriler, padişahın merkezi otoritesinin temelini teşkil etmişlerdir. Yeniçeri sayesinde padişah uç beylerinin nüfuz ve otoritesini dengelemiştir. Ayrıca Avrupa'nın ilk daimi profesyonel ordusu da Yeniçerilerdir. Osmanlı ordusunun seferlerdeki toplam asker sayısı içinde Yeniçeriler hemen her zaman bir azınlık olmuşlardır. Savaşlarda ise ordu çok baskı altında kalmadıkça cepheye sürülmemişlerdir. Ya da düşman öldürücü son bir darbeye düşecek duruma geldiği zaman sürülmüşlerdir. Öte yandan içerideki ayaklanmaların bastırılmasında Yeniçeriler hep asıl rolü oynamışlar ve devlet bu durumlarda onlardan başkasına nadiren güvenmiştir. Yeniçeri Ocağı'nın komutanına Yeniçeri Ağası denirdi. Yeniçeri taburlarına orta denirdi. Yılda bir elbise ve üç ayda bir yevmiye hesabı üzerinden ulufe denen maaş alan Yeniçeriler, Kapıkulu ordusunun en itibarlı birlikleri arasındaydı. Padişahın kendisi de bir numaralı Yeniçeriydi. Kendilerini Ali Osman tahtında oturan padişahın kulları bildiler ve kulluk ile övündüler.